Evet arkadaşlar, bugün Hilal'e ziyarete gidiyoruz. Pera doğduğu için. Biraz geç bir ziyaret oldu ama Hilal'e giderken ufak bir hediye. Onun sevdiği bir yiyecek. Doymayan bir insan olduğu için. Şimdi Sema ile buluşacağım. Metrobüse gidiyorum. İnanılmaz geç kaldım. Kapatıyorum. Onunla buluşunca size tekrardan kamerayı açarım.
Biz buluştuk sonunda. Hilal'i aldık.
Onu. Bu arada İrem bir ekmek istedi.
Bir ekmek döner ama.
Bir ekmek, tam ekmek döner istedi. Ayı olduğu için kendisi.
Evet arkadaşlar, şimdi metrobüste indik.
Neyse inince tekrardan çekeceğim.
<laughs> Metrobüste inerken <laughs> aklıma gelince işiyorum. Metrobüste inerken Sema ile konuşurken Sema bir hayatın şokunu yaşadı ve kameraları ona çeviriyorum. Şimdi anlat bakayım.
Gerizekalı herif üstüme çıktı. Üstüme çıkmakla da şu kadar falan bütün omuzu buradan böyle geldi. Ben de böyle böyle bir şu kalp krizi falan gibi metrobüsün üstünde altı parça pinçik.
Sema sarsıldı. <laughs>
Şoktayım hala.
Ben orada krizdeyim.
Nefes aldığıma şükrediyorum.
Ben orada krizdeyim.
BARIŞ olmasaydı şu an ölmüş olabilirdim arkadaşlar.
Sus.
Hala.
Şimdi Hilal'lere gidiyoruz. Hilal'lere gidince detaylı yine videolar çekeceğiz.
Evet Hilallerdeyiz.
Aha benimki geliyor.
<coughs> Şimdi ay
Aha benimki.
Sema'nınki geliyor. Şimdi kapatıyorum.
boğazıma kaldığı için istedim. Şimdi bakın. Kız güzel çıkıyoruz ha. Bir fotoğraf geldi mi?
Tam bok gibi.
Şimdi vlog çekiyoruz işte bugün. Ee, şimdi Pera'nın hediyesini vereceğiz. Kahve yapıyor Sema. Şimdi kısa kahve yaparken Sema ile İrem çekeceğim. Bir dur. Evet İremciğim. İrem evin kızı biliyorsun.
Yalandan rol.
Ağlama.
Şeyim ters dönmüş. İyi ki Sema.
Hadi bir dilek tut.
Yok, mum var.
İnsanlar seni az da olsa tanıyor. No name. Ee, bahset bakalım neler yapıyorsun, hayatın nasıl gidiyor?
Hayatımı yılbaşından itibaren sıfırlamak istedim ve hayatımı sıfırlamak için bir şeyler yaptım. iki bin yirmi üç yılı.
Ne yaptın mesela? Anlat, arkadaşlar bilmiyor senin hayatında ne yaptığını.
Ee, üç beş tane istemediğim insanla görüşmeyi tamamen kestim. Onları engelledim.
Evet.
İşten ayrıldım, sıfırdan başlayacağım diye.
Hı hı.
Ee, şu an böyle boşlukta süzülen bir noktadan daha beterim.
Durulma dönemindesin gibi ve dinlenme dönemindesin.
Durulma, duruluyorum, arınıyorum. Dinlenirken de böyle farklı şeyler yaşıyorum.
Ne gibi mesela farklı şeyler yaşıyorsun?
Gerçekten mesela dün yaşadığım şey gibi yapımı <laughs> Nişantaşı.
Dün ne yaşadın sen?
Yani tuhaf şeyler böyle.
Salak. Yırtıldım.
Lisede dört yıl hemşirelik.
Merak etmeyin. Sizden tek isteğim bol bol yorum yapmanız.
Değil mi Gonca'cığım? Birazcık arkadaşlarımıza sen de öneride bulun.
Evet, lütfen Barış'a destek olalım. Bol bol yorum yapalım. Ee, yorum yapalım ki etkileşimimiz artsın. Et.
Evet, Gonca uzun zamandır buluşmuyorduk ve Gonca'yı çok özledim. Gerçekten bak.
Az önce bana yok orana liposuction yaptıracaksın, yok burana liposuction yaptıracaksın, başka insan.
Gonca o şakaydı. Her insan arkadaşına şaka yapabilir. Ve ben bu vlogun uzun olmasını istiyorum. Her video çektiğimizde kısa kısa videolar çıkıyor.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki geçen yıl tamam konuşalım.
Ve on beş dakika falan konuşalım yani.
O zaman sen bana soru cevap yapalım birlikte.
E tamam dur o zaman ben soru cevap hazırlayayım yapalım. Şaka yapmıyorum bu arada.
Şu an tam aklımda soru şu an.
Hayır dur bekle bir kapatıyorum bekle. Evet arkadaşlar, bugün YouTube kanalımda Gonca'yı ağırlıyorum. Az önce de zaten izlediğiniz şeylerde görmüşsünüzdür. Biraz soru cevap şeklinde yapacağız. Ee, şimdi ilk soruyla ben başlamak istiyorum Gonca'cığım, hazır mısın?
Hazırım, evet.
Öncelikle sorular burada ve soruları gerçekten Gonca görmedi hiçbir şekilde. Şimdi ben soracağım, Gonca kendisi anlatacak bu sorulara göre. Gonca anlat, soruyorum.
Evet.
Ama doğru cevap vereceksin bak.
Soru cevap, evet.
Şimdi senin için hayatta maddiyat mı daha önemli, daha ağır basıyor, maneviyat mı?
Hı hı. Maddiyat tabii ki.
Neden?
Çünkü para gerçekten çok önemli. Ee, paran yoksa gerçekten her zaman huzursuz ve güçsüz hissedersin. Ama yeteri kadar paran varsa her zaman her şeyin bir çözümünü bulursun. Manevi olarak da her zaman sana iyi gelecek şeyleri bulursun.
Anladım.
En kötü gidersin paran varsa meditasyoncuya meditasyon yaparsın. Falcıya gider fal, fal baktırır. Psikoloğa gider psikolojini düzeltebilirsin. Para yani tabii ki de daha ağır basıyor.
Anladım. Yani sen maddiyata daha çok önem veriyorsun.
Kesinlikle.
Anladım.
Şimdi gelelim ikinci soruya. Soruyorum ama yine düz, dürüst cevap vereceksin bak.
Tabii ki. Tüm dürüstlüğümle, açıklığımla.
Hiç hiç ilişkide, yani ilişkilerinde hiç aldattın mı veya aldatıldın mı? İkinci sorunun cevabını biliyorum da ilkini.
Şöyle, aldatıldım, eee, her daim.
Samet'e buradan selam.
Eee, ama aldatmak, yani başkasıyla mesajlaşmak aldatmak sayılıyorsa evet aldattım. Buluşmamak dışında sadece mesajlaştım. Bence aldatmak sayılmıyor.
Bence sayılıyor.
Eee, tabii ki de başkalarıyla mesaj yoluyla görüştüm. O da zaten hak eden insanlardı.
Yani sana karşı ilişki esnasında güven falan vermiyorsa ve seni bu yola sürüklüyorsa zaten bu konuda haklılık payın var.
E, tabii ki aynen. Kesinlikle öyle yani. Bende ilgisi olmayan insan. İlişkideyiz, bende ilgisi yok. Ben de tabii ki başkalarıyla görüşebilirim.
Bir süre sonra bu ilişki bitiyor ama değil mi sende yani?
E, tabii ki evet, bitiyor ya da mesela şöyle bir örneklendirme vereyim.
Yani onu da belirtelim.
Eee, gerçekten tüm samimiyetle inandığım bir insan girdi hayatıma çok yakın zamanda, sen bilmiyorsun. Eee, baktım ondan hoşlanmadım. Başkalarıyla görüşüp onu şey yapmak yerine ondan direkt hayatımdan çıkarttım mesela. Tüm samimiyetle dedim böyle böyle.
Anladım. Yani o zaman
Dürüst bir aldatma.
diyebiliriz. En azından başka amaçlar olmadan
Şimdi sıra geldi üçüncü
Kesinlikle,
aldanma.
soruda.
kötü asla yok.
Anladım.
Şimdi üçüncü
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
soruyu birazcık
Geleceğe yönelik bir soru olarak düşündürerek sana soruyorum.
Tamam.
Ee, böyle hayalindeki işi ne? Mesela sen birçok departmanda çalıştın, ben de o şekilde. Yani bu hayalindeki işi gülme de salak.
<unintelligible>
<chuckles> Bu hayalindeki iş mesela gelecekte kendini ne olarak tanımlamak istiyorsun yani?
<clears throat>
Mesela en sonki işte ne iş yaptın mesela? Tahsil uzmanıydı.
Evet, hukuk bürosunda icra borcu açıp icra borçlarını tahsil ediyordum.
Hı.
Şiveli amcalarla konuşuyordum akşama kadar.
Asıl. Yani hayalindeki işinle mesela sen ne olmak isterdin? Ben videonun sahibesi olarak yorumlayayım. Ben sahibi ama.
Sahibi ne ya? Hı hı.
Sahibi olarak yorumlayayım. Mesela ben Gonca hep böyle bir moda tasarımını, böyle sanatla alakalı mesela tiyatro gibi şeyleri çok yakıştırdım. Çünkü mizahı da komik, şeyi de komik, yani böyle tavrı komik, hareketleri komik. E, giyim falan onlar da sevdiği ve güzel olduğu için ekstra. Tabii burasını övüyorum, bilgin olsun.
Asla söylemezdim normalde.
Ben yakıştırıyordum ve üniversitede elektronörofizyoloji okumadan önce hep tercihlerim, <chuckles> hep tercihlerine hep moda tasarımı yaz, işte Gonca hata yapma, onu yaz diye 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 diye.
Dedi ve tercihimi sen yaptın.
Tercihini ben yaptım ama sen istemedin ki. Neyse, anlat herkese bilsinler neler yapmak istediğini.
İstemememin sebebi onlardan, hani, dört beş yıl okuman gerekiyor. Çevren olması gerekiyor. Çok fazla uğraş vermen gerekiyor. Bende de bu güç ve bu enerji yok. Ama ne isterdim ileride, ne olmak istersin, gelecekte ne istersin diye sorarlarsa kesinlikle bir markam olsun isterdim. Gerçekten bilindik bir marka ve onunla alakalı çok güzel çalışmak ve onu büyütmek isterdim böyle. Torunlarıma kadar o markayla çalışsınlar isterdim. Gerçekten, eee, köklü bir marka kurmak isterdim. İkincisi kıyafet tasarım.
Ne üzerine bir marka olmak istedin? Kozmetik falan değil, değil mi?
Kıyafet, kıyafet tasarım üzerine.
Hmm.
İkincisi de, eee, dansöz tarzı yani. Evet, dansla ilgilenmek çok isterdim yani.
Şu Didem diye.
Dansöz, pavyonda dansöz değil de şey böyle dans oluyor ya müzikaller.
Ha, anladım.
O tarz bir dansçı olmak isterdim.
Dansçı, dansöz değil de.
Evet, aynen.
Ya bunlarla ilgili kursa gidilebilir tabii ki.
Üçüncü
Hala yaşımız çok genç, yapılabilir.
Tabii, kesinlikle öyle. Üçüncüsü de pilates hocası olmak isterdim. Yani böyle sabah, öğle, akşam pilates.
Sen çok şey istiyorsun.
Full hayatımda olsun isterdim.
Bu arada Gonca'yı boydan görmediniz.
Dör
Bir zayıf. Kilosunu merak edenler yoruma yazsın. Sizce Gonca kaç kilo?
Dördüncüsünü de söyleyeyim, bitsin kapatalım.
Söyle.
Eee, meditasyon uzmanı yani böyle sertifika alıp yine meditasyonla ilgileniyorum ve uzmanlaşmak isterdim.
Ha, bunlarla ilgili işte bu dediklerinle ilgili tabii eğitim alınabilip yapılabilecek şeyler.
Bunların hepsini şu an yapabilirim bu arada tabii ki. Para lazım hepsi için. Gerçi para ve ilgilenmek lazım, onun enerjisi lazım ama şu an kendimi büyük bir boşluğa bıraktım.
Yani vakit de olması gerekiyor.
Hayat beni nereye iterse oraya gideceğim.
Şimdi dördüncü soruya geçtik.
Anladım.
Dördüncü soruda da yine geleceğe yönelik bir soru soracağım sana.
Tamam. Diğer sorumuza birazdan geçiyorum.
Kendini beş yıl sonra yani iki bin yirmi sekizde nerede görüyorsun? Kariyer anlamda da olabilir. Normal kendi hayatında da yani ne- nerede görüyorsun?
Kendimi bundan beş yıl sonra farkındalığım aşırı derecede artmış, eee, olacağını farkındalığımın aşırı derecede artacağını düşünüyorum bundan beş yıl sonra.
Kameraya bakarak konuş ama.
Yüksek ihtimal hayatımda biri olur ama uzun süreli yani birlikte yaşadığım biri olur.
Hı.
Ama evlili evli falan olarak görmüyorum. Onun dışında gerçekten işimin de oturacağını düşünüyorum ya da yine böyle her şey böyle savsak öylesine ama yine de böyle maddi anlamda falan iyi olacağımı hissediyorum. Bir şeylerin fazlasıyla oturacağını düşünüyorum.
Anladım. Yani evliliğin olmayacağına netsin bu şekilde.
Ya, evet öyle. Eee, yani ya da şu an istemediğim için belki yirmi dokuz evet.
beş yıl sonra sen kaç yaşında oluyorsun? yirmi dokuz.
Ya, şu an hiç hazır olmadığım ve istemediğim için belki yirmi dokuz yaşında da kendimi evli görmüyorum ama nedense Tabii ki düşünceler de, hani, her gün değişebiliyor ama nedense özellikle son altı aydır mesela evliliğe karşı böyle, hani, ne gerek var ya?
Yani insanların kaderleri ve hayatları bir anda değişebiliyor. Ki eskiden evlenmek isteyen bir insandı.
Ki evet, yani bundan geçen yıl kesinlikle evlenmeyi falan düşünüyordum.
yirmi üçünde kesinlikle evleniyordu.
Hemen birisi bulsun, hemen evleneyim diye düşünüyordum ama şu an çok mantıksız ve özgürlüğümü kısıtlayıcı olarak görüyorum.
Salak.
Niye böyle bir şeye kapıldım bilmiyorum. Bu kadardı.
Anladım. Peki o zaman diğer soruya geçelim.
Tabii.
Şimdi geldik altıncı sorumuza. altıncı sorumuzda da pardon beşinci sorudayız, çok özür dilerim. beşinci soruda da bir milyon T L şu anda bu para bir az gelebilir ama bir milyon T L şu an için bir milyon T L olsa ne yapardın?
Evet. Hemen kendime, eee, güzel bir Hemen bu liposuction falan yaptırırdım önce, o işlerimi hallederdim. Sonra ehliyet alırdım. Bir tane de böyle artık güzel bir araba da diyemeyeceğim, arabalar bile uçtu zaten.
Hı.
Öyle öylesine bir araba alırdım.
Orta halli bir araba.
Aynen, bir araç alırdım.
Kendini peki geliştirmek için ne yapardın? Onlardan da bahsedelim.
Eee, şöyle, ımm, hiçbir şey yapmazdım, o parayı harcardım.
Bu ya açık ve net.
Ha, Türk genci sonra niye ilerlemiyor? Bu beyinsizler yüzünden.
Ay, eee, ne en fazla bir yatırım fa- yap- yatırım falan yapabilirdim yani o parayı geliştirmek için bilmiyorum.
O para neyine yatırım yapacak?
iki yüz bin koy bankaya virman yap gibi şeyler ama asla yani en fazla bir kursa gider, sertifika, ha, oyunculuk kursu tarzı şeylere giderdim.
Hı.
Sertifika falan alırdım yani. O da işin sonunda. Önce bir parayı yedikten sonra.
Yani.
Zaten çok büyük bir para değil gerçekten. Şu an bir bok yapamaz.
Yo, za değil zaten değil yani.
Aynen.
Ama yine de bir şeyleri yapabilmen adına iyi bir para tabii ki.
E, tabii canım yine de olsa da hayır demem ya. <chuckles> Evet.
İyi, o zaman diğer soruya yine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi altıncı soruyla karşınızdayız. Gonca, bugün hayatında son günün olduğunu bilseydin, sabah kalktın hayatının son günü.
Ha.
Biliyorsun ama.
Hı hı, yarın mı bugün mü?
Ne yapardın?
Vallahi hiçbir şey yapmazdım. Güzel yiyecekler yerdim yani. Çünkü bir gün içinde hiçbir yere gidemezsin, bir şey yapamazsın. Sevdiğim insanlarla sarılır, eee, vedalaşırdım.
Ailenle oturur çekirdek çitlerdin diye herhâlde bu yani sonu orada bitiyor.
Aaa, güzel şeyler yerdim. Aynen öyle yani bir şey yapmazdım. Bir de böyle hiç sevmediğim insanlara kötü kötü mesajlar atardım böyle hani onlara hıncımı alırdım. O kadar.
Anladım. Yani çok bir şey yapmazdın gibi.
Bir de bir şey daha yapardım ama burada söyleyemeyeceğim bir şey. Bunu senin kulağına sonra söyleyeceğim.
<chuckles> Tamam. Kulağıma söyle, merak edenler ve aklına gelenler yoruma yazsınlar.
Evet, acaba Gonca ne düşünüyor?
Evet arkadaşlar, yedinci soruyla şimdi karşınızdayız. Şimdi Gonca, sana tekrardan komik bir soruyla geliyorum. Lise hayatında, okulda popüler miydin, ezik miydin?
Şöyle, ben popüler ezikten ziyade cool bir kızdım. Eee, mesela yetmiş gün devamsızlığım vardı. Okula gidince herkes bana "A!" falan yapardı böyle. Havalıydım onların gözünde.
Silik bir tipti.
<chuckles> Ama o kadar yani. Ne eziktim. Ya, şöyleydim, çok fazla yaramazdım yani. Beni hiç sevmezdi o hocalar, müdürü falan.
Şey, Yıldız Tilbe'yi ziyaretlerinden bahsetmek ister
Yıldız Tilbe'yi ziyarete gittim bir gün. Gerçekten Bostancı'da oturuyordu. Evini de biliyorum yani. Öyle falan ama çok yaramazdım yani. Hep belalı, saçma bir tiptim.
Peki başarılı mıydın derslerinde yoksa kopya çekerek mi başarılı?
Asla başarılı değildim. Kopya da hocalar sınav notlarını veriyordu ama ben kopya çekmeye üşeniyordum. Hiç kopya çekemem, beceremem zaten.
Falan. Cahil. Benim gibi usta değildin.
Gizli saklı asla iş yapamam.
Ben soru çalıyordum da neyse bunlara girmek istemiyorum şimdi. Diğer sorumuza geçelim o zaman. Evet, sekizinci soruyla karşınızdayız. Eee, hiç yolda yürürken Gonca, yolda yürürken tanıdığın birini gördün.
Evet.
Onu görmemezlikten gelip böyle saklandığın hallere falan girdin mi?
Görmemezlikten geldiğim hep oluyor yani yüzde seksen.
Mesela genelde bunları kimlere yaparsın? Arkadaşa mı, akrabaya mı?
Şöyle, ne oldu? Ben, eee, Bostancı'da, ımm, ilkokul öğretmenimi görmüştüm ama o an onunla sohbet etmek istemedim.
Ha ha, o bana da oldu.
İçimden gelmedi ve yanından teğet geçtim sanki hiç tanımıyormuşum gibi.
O seni tanıdığını hissettin mi peki? Yani gördüğünü hissettin mi?
Eee, yok hissetmedim, hissetmedim yani. Görse de o da o an o kafada değildi zaten. Düşünceli bir şekilde gidiyordu. Onun dışında böyle otobüste falan böyle, ımm, arkadaşlarımı görünce eski okuldan falan yani hiç böyle konuşma isteğim gelmiyor.
Anladım.
Ya da böyle çok yakın birisi olsun, zamanında çok güzel vakit geçirdiğim, yine de yolda görürsem o an konuşmak istemiyorsam Konuşmamaya çalışıyorum, görmemeye çalışıyorum.
Anladım yani. O yüzden genelde bazılarından saklandığını anlıyoruz burada.
Saklanmıyorum, hiç görmüyormuş gibi yapıyorum, gidiyorum.
Ha, görmezlikten geliyorsun.
Evet.
Okay, tamam. Diğer soruya geçiyorum.
Tamam.
Şimdi dokuzuncu soruyla karşınızdayız arkadaşlar.
Evet.
Bu soru birazcık kritik ve belki de Gonca'yı sinir edebilecek bir soru olabilir. Şimdi soracağım. Atıyorum, isim vermeden konuşacağım. X bir arkadaşın seni aradı.
Hı hı. Hı hı.
Dedi ki Gonca işte ne yapıyorsun falan filan. Bu kadar.
Hı hı.
Sonra diğer X bir arkadaşın aradı. Farklı birisi.
Hı hı.
Gonca ne yapıyorsun falan filan. Sonra ikisi akşam bir yerde buluşup hikaye atıyor. Kadıköy'de mesela ya da Beşiktaş'ta.
Evet.
Bir hikaye atıyorlar ama ikisi seni gün içinde arayıp davet etmediler.
Hı hı.
Onların hikayesini görüp ne tepki verirdin?
Kalp koyardım.
Bu kadar.
Evet.
Hiçbir şey demezdin yani.
Hani o hikâyenin Evet, ne diyeceğim?
Ya yalan söyleme.
Allah ne zaman bir şey dediğimi gördün?
<chuckles>
Ama onlar beni arayıp bir daha ne yapıyorsun dediklerinde neden beni çağırmadınız o gün derdim mutlaka ama yani öyle o onlara direkt tabii o sonra tabii ki mutlaka.
E, tamam yani sonradan yüzlerine vururdun ama ne yapardın ya, ne derdin yani?
Neden beni çağırmadınız? Hani biz o gün konuştuk aslında, beni de çağırabilirdiniz.
Aniden gelişti derse?
Anı he he, anladım kanka derdim ve ona göre davranırdım. Bir anlık bir soğuma gelirdi. Sonra onların hareketlerine göre
İnsana bir anlık soğumalar geliyor, sonra gidiyor.
Aynen çünkü çok da önemli değil.
Anladım.
Evet.
O zaman diğer soruya geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi, eee, soru cevabımızın son ve güzel sorusundayız. Şimdi öyle güzel bir soruyla bitiriyorum ki Gonca bakalım ne cevap verecek. iki bin yirmi üç yılında kendini neler hedefliyorsun Gonca? Söyle bakalım.
Böyle vücudum güzelleşsin, iyice böyle fit olayım istiyorum.
Taktın vücuduna sanki yani armut vücutsun ha, abartıyorsun.
Onun dışında, eee, şey yapmak istiyorum. Gerçekten düzgün bir insanla, bana bir şeyler katacak bir insanla, beni böyle sıkılmayacağım bir ilişki yaşamak istiyorum.
Hı hı.
Üçüncü de, eee, artık iş alanında hangi sektörde ne yapacağımı tamamen belirleyip artık ben bu sektörde kalacağım demek istiyorum. Dört farkındalıklarım artsın istiyorum. Gerçekten farkındalık ve hep geliştireyim istiyorum kendimi. Bilmiyorum bunların kaçı olur, ne olur?
Peki şimdi sen bir eğitim hayatı da görüyorsun ekstra.
Hı hı.
Arkadaşlar hangi bölümde okuduğunu da belirt ve hangi üniversitede?
Elektronörofizyoloji bölümü, Nişantaşı Üniversitesi.
Tam burslu okuyor kendisi, zeki bir insandır. Eee, yani burada da eğitimini tamamlamayı düşünüyor musun yoksa hayır ben tamamlamayıp
Tabii ki yani artık haziranda diplomayı almak istiyorum ama ne olur ne olmaz alamazsam seneye alttan ders verir, o şekilde tamamlarım diye düşünüyorum.
Hı.
Çok da strese giremem yani bunun için.
Peki Anladım. Peki sanatsal anlamda ilerlemeyi düşünüyor musun? Kursa yazılmayı falan.
Iıı, hayır. Şöyle, seninle biz zaten planımız var bir kursa yazılmak gibi. Eee, eğer her şey istediğimiz gibi giderse tabii ki yazılmak istiyorum.
Evet, benimkini söyleme. Anladım. Peki.
Yani iki bin yirmi üç yılında kendine bunları hedefliyorsun.
Ay, kesinlikle yani öyle çok bir vaat büyük değil yani.
Yani iyi bir kariyer, okul eğitim hayatında diploma almak istiyorsun.
Kesinlikle tüm olumlu şeyler.
Maddi anlamda işte kariyerden dolayı yükseliş oradan kurtarıyor.
Kesinlikle maddiyat. Aynen.
Aşk hayatı
Gerçekten hani tam istediğim gibi olmasa da bana bir şeyler katsın. Sıkmasın, bunaltmasın. Güzel, renkli bir ilişki istiyorum.
Anladım. Peki, eee, seyircilere yani izleyen arkadaşlarımıza iki bin yirmi üç yılında neler is- diliyorsun, diliyorsun diyeceğim buna.
Hepsi çok mutlu olsun, hepsinin farkındalığı artsın, hepsi her şeye olumlu baksın. Kötü, başına gelen kötü şeylerden her zaman güzel dersler almayı bilsin.
Evet arkadaşlar, şimdi soru cevap videosu bitti.
Anladım. Tamam o zaman.
YouTube kanalımdan abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Ee, soru cevap şimdi burada bitiyor.
Evet, mutlaka yorumlarınızı da bekliyorum. Abone olun ve beğenin. Sizinle birlikte daha fazla videolar yükleyelim bu sayede.
Eğer bu video serisini beğenirseniz ikincisini de çekeceğiz. Ee, başka konuklar da alacağım.
Ve istediğiniz bir şeyler varsa, içerikler varsa paylaşabilirsiniz yorumlarda.
Ee, evet. Yorumlarda paylaşabilirsiniz. Gonca'nın estetik olarak neresini düzeltmesini istiyorsa onu da söyleyebilirsiniz. <chuckles> O kadar. Şimdiden hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.